Bilinçaltı ve Meditasyon kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir yıl, yeni başlangıçlar, yeni hedefler. Bu yıl içinde her birimizin bir hayali, bir umudu ve bir hedefi vardır. Kimimiz için kendi işini kurma hayali, kimimiz için daha sağlıklı olma hayali veya kimimiz içinse daha huzurlu olma hayali var. Her ne hayalimiz, hedeflerimiz var ise, bu videomda sizlere bu arzunuzu tezahür ettirmeniz için bir teknik hazırladım. Bu tekniğe geçmeden önce, yeni yıl için bakalım başka neler yapılabiliyor. Yeni yıl için evi dip köşe temizlemek. Daha bereketli olması için evin giriş kapısından içeriye doğru toz tarçın üflemek. Negatif enerjilerden arınması niyetiyle evin içini tütsülemek veya evin köşelerine tuzlu su serpmek. Ve yeni yıl için yapılması gereken yeni bir vizyon panosu hazırlamak. Bu konuda sizlere daha doğru bilgilerle daha detaylı bir video hazırlayacağım. Yeni yıl için duyduğunuz veya bildiğiniz başka şeyler varsa yoruma yazmayı ihmal etmeyin. Tekniğe geçmeden önce, daha önce hazırlamış olduğum yeni yıl için bu olumlamaları mutlaka dinlemenizi öneriyorum. Teknik için sadece bir kağıt ve kurşun kalem olması yeterli. Kurşun kalem ile tüm arzunuzu şimdiki zaman ile olmuş gibi hissederek yazın. Gerçekleştiği zaman nasıl hissederdiniz? Hayallerinizi beş duyunuzla hissederek yazmanız çok önemli. Yazdığınız kağıdı iki elinizle kalbinizin üzerinde tutun ve olabildiğince gözlerinizin önünde gerçekleşmiş gibi detaylı şekilde canlandırın, hissedin. Tüm bu hislerle burnunuzdan diyaframı şişirerek derin nefes alın, tutabildiğiniz kadar tutun, aldığınız nefesi tüm vücudunuzda dolaştığını hissedin ve sonra burnunuzdan yavaş şekilde verin. Bu teknikte önemli olan kısmı tüm arzunuzu gerçekleşmiş gibi hissedip nefesinizi tutabildiğiniz kadar tutmak. Böylece bu teknik ile dileklerinizi mühürlemiş oldunuz. Bu tekniği yaptıktan sonra gerçekleşeceğinden şüphe duymadan, nasıl olacak diye cevap aramadan yaşamınıza devam edin. Önemli bir hatırlatmada bulunmak isterim. Bu tekniği hamile adaylarımızın yapmasında sakıncalı gördüğüm için anne adaylarımız lütfen yapmasın. Yepyeni hedeflere ve hayallerinize ışık hızında gerçekleşmesi dileğimle. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.